Oh, oh, ain't nobody loves me better. Makes me happy, makes me feel.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir berber yüzünü size ee, duyuru yapacağım. Benimle video çekme şansını kazanan kişi o kanalına gidiyoruz. Şimdi diğerleri yazdı abi bana çek falan. Ee, üzülmeyin. Port açmayı bilenlerde de çekeceğim. Yani aynı iki sezon otuz. Hadi o lan buradan daha kolay. O o Çaça. Evet. mister Deniz kardeşim sen kazandın. Yani aklımdaydı. Çünkü bu çocuk çok iyi yani videoda. Neyse arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. mister Deniz Portaç bekliyorum seni yarına. Yarın on ikide bana haber ver. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.